Teşekkür ediyorum. Mustafa Hocam, maşallah, maşallah, maşallah. Hoş bulduk. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Burası aslında Balkanlara açılan bir kapı. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yer alan bir belde burası. Eğer okumayanlar varsa açsınlar, baksınlar, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde buradan bahsediliyor ve ordu karşı tarafa geçmeden önce burada ordunun cuma namazı kıldığını söylüyor. İpsala kelimesinin iptida sala, yani ilk namazı burada kıldıkları için o iptida salanın gittikçe İpsala'ya dönüştüğü bilgisini veriyor Evliya Çelebi. Ne kadar güzel bir ismi var bu beldenin, bu ilçenin. Yani namazın ilk kılındığı yer anlamına geliyor. Evliya Çelebi'nin izahından bahsediyorum. Dolayısıyla bu anlamı muhafaza etmemiz lazım. İşte burada bu güzel ilçemizde, bu güzel mekanımızda, beldemizde nice gençler yetişecek. Balkanlardan, ülkemizin çeşitli yerlerinden, Edirne'mizden, İstanbul'un fethinin hazırlıklarının yapıldığı bu güzel şehrimizin bu güzel ilçesinde nice güzel gençlerimiz yetişecek. Ben onlar için dua ediyorum. Cenab-ı Hak kolaylıkları ihsan eylesin, muvaffakiyetleri ihsan eylesin.